Merhabalar. Bugün kendin olmaktan bahsedelim mi? Nedir bu kendin olmak? Kendin olmak senin için hafif, neşeli, eğlenceli ve gerçek olanı seçmek ve bu yolda başkalarının ne dediğini önemsemeden devam etmektir. Ve kendiniz olursanız başarılı olursunuz, başkalarına ilham olursunuz ve dünyayı değiştirebilirsiniz. Bunun birkaç örneği var. Birincisi Yusuf Dikeç. Dünya atıcılık şampiyonasında ikinci oldu ve adından her yerde söz ettiriyor, bir fenomen oldu. Kendisini tebrik ediyoruz. Diğer örneğimiz 13 yaşındaki bir bacağı olmayan, sınıfında okulunda dışlanan, reddedilen ama yılmayan Koral Berkin. Ve Avrupa Yüzme Oyunları Şampiyonası'nda ikinci oldu. Kendisini de tebrik ediyoruz. Peki sen kendin olmayı seçiyor musun? Cevabın evet ise seni Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitap kulübüne davet ediyorum. Access Consciousness'ın yaratıcı ortağı Dr. Dain Heer'ın yazmış olduğu bu kitabı 8 akşam boyunca kolaylaştırıyor olacağım. Access'teki yeni yapılardan ve kişiliklerden özgürleştirmekle birlikte. Peki sen kendin olarak dünyayı değiştirmeyi seçiyor musun? Kayıt olmak için 0552 787 77 88 numaralı telefonu arayabilirsiniz. Haydi seç ve dünyayı değiştirelim.